Eşref Rüya'nın yeni bölümünde ortalık fena karışıyor. Çiğdem'le Nisan'ın arası iyice geriliyor, resmen kıvılcım çıkıyor aralarında. Öte yandan Eşref artık boş durmuyor. Yetimlerin lideri olarak masada kendine sağlam bir yer edinmeye başlıyor. Ama esas bomba Eşref'le Nisan arasında yavaş yavaş kıvılcım alan duygular. Yani ortada bir aşk var ama öyle hemen yeşermesi kolay değil. Çünkü Eşref masanın başına geçmeye karar verdiği gün aşkı kalbine gömmeye yemin etmişti. Eğer siz de Eşref'le Nisan'ın bir an evvel kavuşmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Ama bu kavuşma öyle kolay olmayacak çünkü asıl yüzleşme tüm sırlar açığa çıktığında yaşanacak. Ve o sır ne mi? Nisan aslında Eşref'in çocukluk aşkı olan Rüya. Bu büyük gerçek ortaya çıktığında Eşref belki de masayı elinin tersiyle itip aşkının peşinden gidecek. Daha fazlası için bildirimleri açın. Bu hikaye daha yeni başlıyor.